Tüm dünyadan 230 cansız vücut, içi sıvı nitrojen dolu büyük metal silindirler içerisinde eksi 196 derecede tıbbın bir gün ilerleyip kendilerini yeniden dirilteceği günü bekliyor. Buna cryonics deniyor. Sözlük anlamı, insanların bilinmeyen bir gelecekte çözülmek üzere dondurulması olan cryonics terimi ilk olarak 1965 yılında kullanıldı. Ancak ilk kez Neil R. Jones 1930'larda yazdığı bir romanda insanların dondurulmasından söz ediyordu. Ünlü fizikçi Robert Ettinger, 1964'te yayımlanan Ölümsüzlük İhtimali adlı kitabında insanların gelecek yıllarda canlandırılmak üzere dondurulması fikrinin akla yatkın olduğunu ileri sürüyordu. Dünyada dondurulan ilk kişi 73 yaşında akciğer kanserinden ölen Amerikalı psikolog James Bedford'tu. 1967'den beri buzlar içinde diriltileceği günü bekliyor. Bazıları için insanların nanoteknolojinin ve tıbbın çok ilerlediği, her hastalığa çare bulunabildiği, tek bir hücreden bile bir insanın yeniden yapılandırılabildiği bir çağda uyandırmak için paralarını almak, umut tacirliğinden başka bir şey değil. Ancak yapılan bir deney hiç de öyle demiyor. Dr. Paul Siegel, 1992'de American Cryonics Society'nin sponsorluğunda Kaliforniya Üniversitesi'nde yaptığı şu meşhur deneyden söz ediyoruz. Dr. Siegel, Beagle cinsi sevimli köpeği Miles'ı dondurup tekrar hayata döndürmeyi başarmış ve bu deney Cryonicsist bilim insanları için o günden beri büyük bir ispat olarak kabul ediliyor. Miles kanı çekildikten sonra dondurularak öldürülmüş. 70 dakikalık klinik ölümün ardından kanı tekrar damarlarına enjekte edilerek oda sıcaklığında geri getirilmişti. 3,5 yaşındaki köpek hayata geri döndüğünde tüm karakteristik özelliklerini olduğu gibi taşıyordu. Alışkanlıkları ve huyları değişmemişti. Bu dondurulan insanların bir gün yeniden hayata döndürüldüğünde hafızalarının yerinde olacağına ispat olarak gösteriliyor. Peki ölüleri dondurma işlemi hangi aşamalardan oluşuyor? Ölülere ilk 2 saat içinde ulaşılıyor ve vücudundaki kanın pıhtılaşmaması için heparin adlı ilaç enjekte ediliyor. Ölü beden önce buz kalıplarıyla soğutuluyor ve göğüs kafesi açılarak vücuttaki kan damarlardan çekiliyor. Yerine eksi 50 derecede gliserol enjekte ediliyor. Vücuda yayılımı sağlanan solüsyon vücut ısısının da eksi 50 dereceye düşmesini sağlıyor.
Tüm işlem cesedi buzların içine yatırmakla olmuyor elbette. Çünkü insan bedeni önlem alınmadan dondurulursa eğer buz kristalleri hücrelerin çevresini sarıyor ve su kaybına sebep oluyor. Gerilen hücre zarı yırtılıyor ve hücre parçalanıyor. Bunu engellemek için gliserol gibi donmayan kimyasallar kullanılıyor. Uyku tulumuna konulan ceset dışı tahtadan, içi fiberglass'tan yapılmış bir sandığa yerleştiriliyor. Sandığın üzerine yerleştirilen kumaşa kuru buz konularak ceset soğutuluyor. Bu işlem vücut ısısı -40 dereceye düşene kadar buz miktarı her gün arttırılarak sürdürülüyor. Vücut ısısı -40 dereceye düştüğünde ceset dibinde sıvı nitrojen olan çelik bir tanka yerleştiriliyor. Her gün bir miktar aşağı indirilerek bir haftanın sonunda tamamen sıvı nitrojene batırılıyor. Bu işlem tamamlandığında cesedin vücut ısısı -196 dereceye düşüyor. Son olarak ceset tekrar çözülmeyi beklemeye başlayacağı fiberglass ve izolasyonu artıran perlit adlı maddeden yapılan kriostat adı verilen başka bir tanka konuluyor. Tanktaki sıvı nitrojen düzeyi her gün ölçülerek gerekli düzey tamamlanıyor. En büyük cryonics şirketi, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Alcor Life Extension Foundation, onu American Cryonics Society, Cryonics Institute ve TransTime takip ediyor. Bu şirketlerde dondurulmuş olarak bir gün diriltilmeyi bekleyen toplam 230 hasta bulunuyor. Öldüğünde dondurulmak üzere anlaşmaya imza atmış insan sayısı ise 900 civarında. Sadece Alcor şirketinde 111 insan nitrojen dolu silindirlerin içinde bekliyor. Bunlardan 76'sı sadece kafasını dondurtan kişiler. Geriye kalan 35'i ise tüm vücudunu dondurtanlar. Ayrıca ölmesi durumunda dondurulmak üzere Alcor'la anlaşma yapmış olan 974 Cryonics adayı bulunmakta. Bunların yanında 33 tane evcil hayvan dondurulmuş durumdadır. Fakat onlar sahiplerine göre daha şanslılar. Hayvanlar 60 dakika süren klinik uyutma yöntemiyle ölü duruma geçiyorlar. Beyin oksijensizlikten hasar almaya başlamadığı için dirilme konusunda en şanslı olan onlar. Peki gelecekte yeniden hayata dönmenin maliyeti ne kadar? Tüm vücudunuzu olduğu gibi nitrojenin güvenilir kollarına bırakabilirsiniz. Bunun maliyeti 150 ila 200 bin dolardan başlamaktadır. Bir gün tek hücreden beden yapılabileceğine inananlardansanız eğer, sadece kafanızı dondurursanız 80 bin doları gözden çıkarmanız gerekmektedir. Ölümünüzden sonra kalacak olan toplu para yakınlarınıza ödenmiyor. Bir miktarıyla dondurulma masrafları karşılanıyor. Geri kalanı ise faiziyle birlikte yeniden hayata döneceğiniz, yani buzların çözüleceği güne kadar sizin adınıza biriktiriliyor. Anlaşma imzaladığınız firma size bir bilezik ya da kolye veriyor. İçinde beklenmedik bir şekilde ve yerde ölürseniz sizi bulanların nereye başvuracağı yazılı oluyor.
Türkiye'den ise 16 kişi ölümü durumunda dondurulmak üzere bu şirketlerden biriyle anlaşmış durumda. Bunlardan birisi Çerkez Ethem'in yeğeni olan Güner Kuban. Yapılan röportajda ise şu sözleri sarf ediyor. Ben diğer insanlar gibi yaşamaya çok meraklı olduğumdan, hayatımı sürdürmek istediğimden dolayı imzalamadım bu anlaşmayı. Tek istediğim kısa bir süreliğine de olsa gelecekte dünyanın nasıl bir yer olduğunu görebilmek. İleri teknolojinin gelişimini, ışınlanmanın ve zaman makinesinin icat edildiğini, insanların beyin kapasitelerinin %100'ünü kullanmaya başladıklarını, diğer güneş sistemlerinin keşfedildiğini görmek istiyorum. 80 yıl içerisinde dondurulan insanların yeniden hayata döndürülebileceğine inanıyorum. Çünkü nanoteknoloji inanılmaz ilerliyor. Hatta istediğiniz yaşta uyanabileceksiniz. Ben 17 yaşımda uyanmak istiyorum. 50 yılda bir, birkaç haftalığına uyansam yeter bana. Dünyada ilk canlı olarak dondurulacak kişi olmayı hedeflediğini söyleyen Kuban, artık yaşam sevinçlerim azalmaya başladı. Yaşlılığın tuzağına düşmek istemiyorum. İnsanlar ruhlarıyla beraber yaşlanıyorlar ama benim ruhum hala 17 yaşında. Biraz daha yaşarsam zaten gençleri kıskanmaktan öleceğim. O nedenle işlerim bitince bunlardan biri Çerkez Ethem'in hayatını yazdığım kitap elden ayaktan düşmeden Kolombiya'ya gidip ötenazi yaptıracağım. Ardından da dondurulacağım diyor. Alcor'un şirket yetkilisi dondurulmuş insanların en geç 150 ila 200 yıl sonra uyandırılacağını söylüyor. Kim bilir, belki de Cryonics projesi sayesinde yüzyıllar sonra canlandırıldığımızda belki de altın çağ teknolojisi bize sürpriz yapıp bu süreyi 70-80 yıla indirir. Sentetik olarak telomeraz enzimi üretimi başlamış olur, böylece istediğimiz yaşlara kadar gençleşmenin önü açılır ve yeterince dikkatli olduğumuz sürece benliğimizi sibernetik sisteme aktarana kadar kısmen ölümsüz sayılabiliriz. Ayrıca dondurma olayına doğada da rastlıyoruz.
This animal
Kendi kendini dondurup aylar sonra yeniden çözen kurbağanın olağanüstü yeteneği bilim dünyasını hayretler içerisinde bırakıyor.
solid.
Immediately sets off signals inside the frog, says Professor John Costanzo, that pulls water away from the center of its body, so the frog's internal organs are now wrapped in a puddle of water that then turns to solid ice.
I still can't get over it. It's really an amazing, amazing thing.
There is no breathing, no kidney function. The heart stops.
And there'll be no heartbeat for a long period of time.
You mean as in no heartbeat?
Right.
Nothing.
Flatline.
Flatline. For an hour or two?
It could be for days, perhaps even weeks.
Really? It sounds like it's virtually dead, no?
We know that the frog isn't dead, but he's probably about as close as you can get.
To being dead.
Yes. <laughs>
So, from the outside, this little frog feels like a rock. Except that as it froze, the frog flooded itself with a kind of sugar.
The frog's blood sugar is distributed through the circulatory system and works Like an antifreeze.
It's harder for the water to freeze, so cells stay just damp enough for the animal to hold itself together. Until the springtime, when the days grow a little longer and the ground gets a little warmer. And then, well, a kind of miracle happens. After weeks or months of no heartbeat, none, suddenly there's a pulse. And that first heartbeat leads to another, and then another. And then within a day, and in the case of this little frog, it took about 10 hours, the animal literally comes back to life.
Spontaneous resumption of function.
Why?
We don't know. We don't know what triggers that event.
And think how elegant a business this is. Because although the sun is warming up the outside of this little guy, somehow his insides, his heart, his brain, they thaw first. His insides warm up before his outsides. But somehow, it all happens in perfect synchrony every spring.
Cryonics'in uygulanmasındaki sorunlar da beraberinde geliyor. Resmi olarak ölü sayıldığınız için şirketin sizin adınıza sigortadan artan parayı saklaması hukuki sorunları da beraberinde getiriyor. İnsanlığın gelişme hızı gitgide ivme arttırarak devam ediyor. Son 100 yıldaki gelişmenin ondan önceki 1000 yıllık gelişmeye eşit olduğu bile söyleniyor. Yani siz 200 yıl sonra uyandığınızda kendinizi o dünyanın maymunu gibi hissedebilirsiniz. Gelecekteki yeni topluma, sisteme ayak uydurabilmeniz için tekrar eğitilmeniz gerekecek. Yüzyıllar sonra Alcor gibi firmalar iflas edebilir. Böylece resmi olarak ölü olduğunuz için fişlerinizin çekilmesinde devlet tarafından hiçbir sakınca görülmeyecektir. Şirket kontrolü dışında öldüyseniz eğer, işlemler en iyi ihtimalle saatler süreceğini düşünürsek, o derecede hasar almış bir beyni hafıza bilgilerini de koruyarak 1000 yıl sonraki teknolojinin bile kurtaramama ihtimali var. Türkiye'de ölmekten bahsetmiyorum bile. Gerekli protokollerin ayarlanıp, uçağa bindirilip cesedinizin ulaştırılması en az bir gün sürecektir. Mezun olduğunuz okul sistemi, aldığınız diplomalar, sertifikalar geçerliliğini koruyacak olması çok düşük bir ihtimal. Cryonics yaygınlaşıp dirilenlere özel bir sistem uygulanırsa işler değişir tabii. Sonuç olarak bir köpek üzerinde deneyip başarılı olmuşlarsa da bilim şimdiye kadar tüm insan vücudunu yeniden yaşama döndürebilecek bir kanıt sunamadı. Tıbbın şu ana kadar hala hücrenin yapısını bile tam olarak çözemediğini de hesaba katarsak, bilinmeyen bir gelecekte çözülmek üzere yeniden hayata dönmek büyük bir muamma gibi görünüyor.
Yeni videolarımdan haberdar olmak için Mailce TV'yi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.